Tuğba Özbek ismim, gıda mühendisiyim. Gaziantep Üniversitesi'nde lisans eğitimimi tamamladım. İTÜ'de de gıda mühendisliği bölümünde yüksek lisansımı bitirdim ve yüksek lisans bitirme tezimin konusuyla beraber iş fikrimi oluşturdum. O günden beri de fonksiyonel gıdalar üzerinde çalışıyorum. NFS Fonksiyonel Gıda'nın kurucu ortağıyım. Biz fonksiyonel gıda geliştiriyoruz. Farklı yaş gruplarına, farklı ihtiyaçlara, hastalıklara ya da hassasiyetlere göre, sağlık hassasiyetlerine göre ürün geliştirmesi yapıyoruz ve bunları doğru kitlelerle buluşturmaya çalışıyoruz. Sektör olarak zorlukları insanlara, yani yepyeni bir şeyler yaptığımız için insanlara bunu anlatmak, bu pazarı oluşturmak aslında biraz bizi zorlayan kısım oldu ama doğru hedef kitleyi bulduğunuzda da çok rahat anlayabilecek bir müşteriyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Girişimcilik anlamında bizi zorlayan kısım da gıda girişimcisi olduğumuz için Türkiye'de gıda girişimcilerinin yeri biraz geri planda kaldığı için diğer girişimcilere kıyasla bu bizi biraz zorlayan kısım oldu. Birçok farklı kuluçka merkezine dahil olduk ama gıda tarım özelinde bir programları yoktu. Yeni yeni olmaya başladı. Biz de tabii ki bu fırsattan faydalanıp onların ilklerinden olmaya da çalışıyoruz. O merkezlere hemen başvuruyoruz, hemen projemizi sunuyoruz. Oradan fayda görmeye başladık ama bu daha son 2 senedir olmaya başladı. Biraz daha kuluçka merkezlerinin gıda, tarım, yeşil girişimler, ekosisteme faydalı girişimlere biraz daha yönelmesi lazım. Biz özellikle gıda girişimcisi olduğumuz için EIT Food'un ya da uluslararası başka Avrupa Birliği'ne bağlı gıda girişimlerini destekleyen kuluçka merkezlerine artık dahil olmaya başladık ki geçen sene Türkiye'de EIT Food'un EVA programındaydık. Türkiye'nin ilk 10 kadın girişimcisi içerisindeydim o programda. Onların bize bütün kuluçka merkezlerinin içinde çok daha fazla faydası oldu. Benim de hem tavsiyem hem ricam kuluçka merkezlerinin gıda, tarım alanında daha fazla program açmaları ki zaten Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde önümüzdeki 5 yılda çok daha fazla oralara fon ayırmak zorundalar. Eğer ayırırlarsa hem toplum yararına hem kendi yararlarına da olacak.